Hepinize merhaba buralar. Bugün sizlerle Salı Sıçma Seansı'nın bir sonraki bölümüyle devam ediyoruz. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Bu bölümde he, tekrar Slender'ını oynuyoruz ama Slender'ına iki D, yani iki boyutlu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ne yapacakmışız?
Bilmiyorum. Easy. He.
İlk baştakini biraz okudum. Slendrina'yı mı öldüreceğiz?
He. Merhaba, benim adım Alexander.
Slenderina bizi öldürecek.
Ha, şey diyor. Size size e, dün yürüyüşe çıktığımda ne olduğunu anlatmak istiyorum. E, bir anda e, yağmur yağmaya başladı ve sığın, e, yağmurdan sığınmak için bir yer aramaya başladım. E, eski bir terk edilmiş e, asla ve karşıma asla görmediğim bir terk edilmiş e, ev çıktı ve e, içine girmeye karar verdim. Bu kadar. Elimizdeki sopayı Slendrina'ya atamıyor muyuz? Evet, biraz oynadım. Orada anahtar olduğunu biliyordum.
Harbi mi?
Evet.
Çok güzel görünüyor bu arada. Yine diğer Slendrina oyunlarındaki olduğu gibi e, bir şeyler mi toplayacağız?
E, hayır, evden kaçacağız.
Bu arada sen videoları hani kulaklıkla çekecektin.
Bir bitiririz. Hı. Ananı babanı. Kitaplıkta bir şey yok. Ceketi. Heh, bize bir şey olmadı. Ananı babanı. Bu ne lan? Gidi.
Diğer yok diğer tarafta hem bir şey e, neydi onun adı, engelliyormuş açılmasını kapının.
Oradan kaçacaksın herhalde.
Bu arada birazcık çık. Lütfen.
Göremiyorum.
O pencereyi kapamak işimize yarayacak büyük ihtimalle. Aa, bu Granny'de de var lan bu tablo.
Hayır.
Ananı.
Bu Slendrina'nın bir oyun bir oyununda vardı. Yani Slendrina'da Cello.
Aynen. O Slendrina'nın annesi galiba.
Ne oldu lan?
Balta girdi suratımıza.
Lan.
Oğlum bu ne lan? Her yerde bir bok var.
Animasyonu çok iyi yapmışlar düşerken.
Aynen. Hop. Neydi lan?
Balyoz.
Evet. Ben buldum. Kapı kırık. E kırıksa aç gir. Onu da ben mi söyleyeyim? Bu ne lan? Bu bebek artık hayatımda gördüğüm ve görüp görebileceğim en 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 sevdiğim oyuncak.
Niye?
Çünkü çok güzel. Buraya giriliyor mu? Giriliyor. Be ananı senin. Buraya şimdi girmeyelim, önce buraya. Ananı bu. Seni görüyorum. Hareket edemiyorum. Allah çarpsın hareket edemiyorum. Ee, bir saniye. Evet, baştan başladım çünkü biliyorsunuz. Ama aynen.
Oraya girmeyeceğiz o zaman.
Daha hızlı.
Buraydı değil mi az önce geldiğim?
Ana. Dört sayılı.
Hmm, bu kodlar lazım.
He, aynen. Dört sayılı bir kod lazımmış. E, iki tanesini bulduk. Yani gene buraya geleceğiz. Ananı. Gene oraya geleceğiz. Her yerden düşüyoruz ha. İskelet git buradan. Hızlıca hızlıca de de de. Zamanım yok.
Slendrina'nın bu oyuncaklarla alıp veremediği ne?
Ne bileyim. Be ananı senin.
Buraya girmeyeceğiz.
Aynen. Buraya gireceğiz.
Heh, oraya geri dönebiliriz.
Aynen. Bu neymiş? Gücü yok. Bak.
Lan, yanlış yere geldik.
Dur. Be ananı. Dört sayılı bir kod laz- lazımdı. Buna. Burada. Heh. Hı. iki, dört, yedi, beş. Neydi? Ha, bu şey. Elektrik şeysi. Ya elektrik veren bir şey bu. Buradan ineceğiz. Buradan gireceğiz. Şunu kullan. Şunu kullanır mısın? Bu internetin gittiği yere gelecek. Şey yapacağız herhalde. Baltayı al lan. Neyi? Ne? Anahtar lazım diyor.
Bu oyuncağı alamıyor muyum? Al lan. Ben bu oyuncağı istiyorum ben. Tuğlayı al kafana vur, bence öyle daha iyi. Ben buraya, ben şu, bu odaya tekrar girmek istiyorum. Ve ananı ya.
Bug'lı o zaman burası.
Yani burada bir sorun var. Burada benim suçum yok yalnız ya.
Bence bitir videoyu.
Bence de. Kork- korkudan altına sıçtı, pişik oldu herhalde. Ya karakterimiz hareket edemiyor çünkü. Komik olmaya çalışmadım, öyle oldu. Neyse. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, üstelik hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.